Dur. Maşallah vallahi ikiz gibisiniz. Maşallah. 40 bin kere maşallah size.
İkiz ikiz ikiz.
Tesadüf ikisinin gömleği de aynı.
Aynen.
Birisi 25 sene 30 sene önce 25 sene önce doğmuş.
<laughs> Ama yaşına göre yaşlanmadı ha.
Yok maşallah.
Vallahi maşallahı var.
Yürüyor yürüyor maşallah.
Vallahi maşallahı var.
Hiçbir şeye gitmedi. Sen bizimkini görüyor musun? Bizimkine şey.
Ya.
Bizimkisi bir daha şey gelip gidiyorlar.
He, şöyle.
Çekiyor musun baba?
Tamam yeter çekti.
5 dakika daha, 5 dakika. Şey var.
Aha yap bakayım Kaleli dayı.
Aha.
Ha, aynen öyle.
Kaç doğumlusun Kaleli dayı?
42'li.
Kaynatan doğumundan da kaynatan biraz daha senden yaşlı. Benden yaşlı. 2 yaş mı 3 yaş mı
Ha, kaynadı öyle de.
küçük yazılı o.
Aynen öyle de o.
O 39'luymuş sanki.
Korona.
42'li ben 42'li. Benimki de belli değil.
Ya, yazılış öyle de. Ne Ya onu korona mahvetti ya onu.
Benimki de belli değil.
Ondan sonra gitti her şey. Ha, çağırdı ya. Efendim. Sen bir tur atmaya ben gelirim. Az bir... Hangi manyakmış tamam mı? Hadi gözün aydın. Ben geliyorum birazdan. Tamam. Siz bunun onunla muhabbet edin ben gelince konuşmasın. Ben gelince konuşmasın tamam.
Çekiyor dikkat et. Çekiyor dikkat.
Çeksin ya o ben başka telefonla konuşuyorum. Çarşamba için. Daha modern oldun galeride ne istiyorsun daha baksana.
Ya sevmiyorum ben böyle şey.
Sev sevme. Sevenler seviyor. <laughs> Hayırlısı her şeyin. Senin bu şeyde Kartal tarafında hiç kimse yok değil mi? Senin o evin olduğu yerde akraban bir şeyin kalmadı değil mi? Şeyde, O soğanlıkta ev vardı ya.
Neydi o? Orada zaten yoktu kimse ki bir o şeyin
O amcaoğlu vardı.
Üstten çekiyorum. Üste çıktım. Çok yoruldum. Arkadaşı yol çektim. Üstten güzel görünüyor bayağı yaptığım yer. Park yeri. Bayağı da temiz yapmışım ya. Güzel vallahi. Elime sağlık. Etraf güzel. Camı biraz açsam. Bu camlar da böyle geri dışarı doğru açılıyor. Açayım. Aman. Ha şöyle daha canlı çıkar. Böyle. Şu evin dışı yapılacak. Ramazan'ın evin. Ne güzel tuğlaydı. Ona bir sıva şey yaptırdı. Bir pis boya sürdü. Çok kötü oldu. Onu anca bir bilene yaptırmak lazım. Böyle.
Çok güzel oldu. Hiç ot yok. Temiz. Çiçeklerim açtı. Yakından daha güzel oluyor da. Dün suladım, bayağı güzel oldu. Uf. Sabah dişçiye gideceğim. Benim kız dişçide dişlerimi temizleyecek. Orada çalışıyor. Saat 11'de terminim var. Oğlan kahvaltıya gelecek. Saat 12'de. Doktor da termini var. Elini kesmiş. Eline bakacak doktor. Tetanoz mu iğnesi yer mi yemez mi bilmiyorum, bakacaklar. Hocamı hiç beğenmiyorum ya, dışarı açılıyor. Ta harpten kalmış. Baksana. Gelip yapılacak sipariş verildi de. İşte bu camların yüzünden, dutların yüzünden izine gidemedim. Artık 9. ayda herhalde gideceğim. Bakacağız. Bugün doktora söyledik. Ona göre terminlerimizi yazdı. Ya bir hastalık bulamıyorlar bende. O ne olduğunu bilmiyorlar. Bir yerlere gönderecekler bakalım. Ben de bilmiyorum. Ne şey yapsalar hepsi temiz çıkıyor. Ama bu kemik erimesi artık düzeldi mi ne oluyor onu da bakacaklar. İyiyim ben ya, Allah'a şükür. Sadece işte çok çalışmam var. Huyumdur. Çalışmak istemesem de yine de çalışıyorum. Şu yatağıma böyle bir uzanayım ya. Oh. Şu ışığımı da yakayım şuradan. Şöyle. Bir dakika. Nasıl oluyor? Allah Allah. Onu bilmiyorum ki. Ha, yandı. Işıklarım yandı. Çok güzel görünüyorlar. Bu çok hoşuma gitti. Kızlar almış bu ışık. Bunu Türkiye'ye götüreceğim masamın üstüne. Ve böyle ışıklı şeyleri ben çok seviyorum. Güneş enerjili falan. Dantelini de kendim yaptım. Çok seviyorum ben böyle dantelleri. Böyle.
Şu Ramazan evi yapılsaydı oraya taşınacağım. Burası da misafir geldiği zaman yatmak için olacak. Bu komodi de hoşuma gidiyor. Dantelini de ben ördüm. Böyle. Duvara kağıtını ben yaptım. Perdesini diktim. Burayı da böyle yaptım, kağıtladım. Kağıtlar çok güzel siliniyor da. Bu kağıdı da böyle yaptım. Işığı da yakayım ya. Niye karanlıkta çekiyorum? Heh. Bu kağıtlar çok güzel. Köye de götürdüm kağıtları. Köydeki evimi de kağıtladım. Aynı bura gibi yaptım. Bura usulü. Çok güzel oldu. Işıklarım da şahane. Bu da yanıyor. Böyle vazoda. Bu da yanıyor. Böyle. Enerjili. Bu da benim büyük kızım. Bana benzetiyorlar. Güneşte yanmış. İzine gidince izinde çekilmiş bunu. Plajda. Yanmış, kıpkırmızı olmuş. <laughs> Of. Bu benim odam. İşte böyle. Işığı kapattım ya. Kapattım. Bakayım Emine gelmiş mi? Gelmemiş. Hangi arada gitti? Kızlara gitti oturmaya demek ki. Gitsin ya. Canı sıkılıyor, ne yapsın. Bu da Ikea'nın dolabı. Komodisi. Güzel, hoşuma gidiyor. Bunu geçen de çekmecelerini kağıtladım. Şöyle buraya çorapları koydum. Şöyle dibine. Şöyle kağıtladım. Böyle yapışkanlı kağıt aldım. Çok güzel oldu. 3 çekmeceyi de üçünü de kağıtladım. Böyle. Ay. Şu arada da küçük oda var. Geçeyim şöyle. Burada da küçük oda var. Böyle kardolabı. Bu kardolabı da satacağım eBay'de. <coughs> İstemiyorum. Işığı da açayım. Böyle. Güzel gerçi ama yer kaplıyor ya. Çok dolu. Emine'nin eşyaları var burada. Dolu. Uf.
Benim hiçbir şeyim yok burada. Ay, bu giymediği eşyalar kartlar üstünde duruyor. Çocuk pazarı oluyor. Bit pazarı deniyor. Oraya götürüyor, satıyor onları. Hazır ne zaman gitse hemen arabasını koyup götürüp satıyor. Burada böyle. Burada bu cam da böyle harptan kalmış. Nasıl desem dışarı açılıyor, içeri açılmıyor camı. Böyle. Televizyon da burada ama hiç kimse bakmıyor. Kapatayım ışığı. Burası da banyo. Emine'nin durduğu yer burası. Banyosu. Buraya biz girmiyoruz. Duşu. Yani banyosu, gömme banyosu. Böyle. Emine'ye ait burası. Sigarası da burada duruyor. Böyle. Sabunlara bak. Almış da almış el sabunları. Ay. Böyle demiri var. Burada oturan adam Alman gardiyanmış. Hapishane gardiyanı. Her tarafı demirletmiş. Çünkü demek ki onun düşmanı vardı. Buralar saç yaptık Ramazan'la ikimiz. Ev hep akıyordu. Sacladık. Analı oğlu beraber yaptık çatıyı. Fakat Ramazan'ın o tarafı yanlış delik mi ne delmişti ne? Orası akıyor. Tekrar sökülecek. Şimdi yapamayız Ramazan'ın eli yaralı şimdi. Onu yapacağız bir ara. Dut ağacı da buradan görünüyor. Bütün terasın üstü hep dut dolmuş. Böyle. Alman da buraya teras yaptırmış kendine. Böyle. Emine'nin temizlik şeyi. Sopası. Kapatayım bari.
Of, karanlık oldu. Heh. Buradan aşağı inmek zor. Merdivenler zımparalandı. Boyanacak. Bir karar veremedim. Beyaz mı boyasam? Böyle aynı renginden mi boyasam? Karar veremedim. Kağıtlar söküldü aşağının. Yarıda kaldı. Yapılacak. Serkan buraları laminat yaptı. Hepsi aynı model. Gri. Artık gri renkte görmek istemiyorum. Bıktım. Böyle. Şuradan çatıya çıkıyorum. Sopası var. Şuradan bir indiriyorum sopayla. Merdiven aşağı iniyor. Yukarı çıkıyorum. Adam da gelmiş beni heyikliyor. Aman. Dedektif tepemde. Of. Çok az çektim şimdi bunu ya. Daha da çekemem herhalde. Mecbur kapatacağım. Şöyle namaza kadar ve şöyle ben yatağıma bir güzel uzanayım. Of. Ay anam ay.